Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi geldik analitiğin üçüncü dersine. Bugün ne yapacağız? Bugün öğrendiklerimizi kullanacağız. Birazcık daha karmaşık hale gelmiş olan sorularda neler yapacağız buna bakacağız. Nokta analitiğini hatırlayacağız. Eğim bulmayı, doğru denklemi yazmayı, grafik çizmeyi bileceğiz. Paralellik, diklik nedir? Bunlar ne işe yarar? Doğrular kesiştiği zaman ne olur? Koordinat düzleminde dörtgenleri nasıl kullanırız? Bugün bunlara bakacağız. Artık her şeyi biraz birbirine karıştıracağız. Böyle birazcık ürün alma zamanı diyebiliriz. Dikkatli dinliyoruz. Benden sonra bir daha kendiniz de uğraşın arkadaşlar sorularla. Gayet güzel ol- olacaktır. Her şey yerli yerine oturacaktır diye düşünüyorum. Şimdi o zaman hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, koordinat düzleminde bir adet dikdörtgen mi o kare mi? Bakalım kareymiş. Y artı iki x eksi altı eşittir sıfır doğrusu var. Bu doğru peki eksenlere nerede değiyor arkadaşlar? Biz bu doğruların eksenleri kestiği noktaları nasıl bulacaktık? X eşittir sıfır için y'yi kestiği yere bakacaktık. X'e sıfır verirseniz y artı sıfır eksi altı eşittir sıfır oldu. Y eşittir altı oldu. Demek ki burası altı noktasıydı. Bir de bu noktayı bulacağım. Burada da y eşittir sıfır olacak. Y'ye sıfır verirseniz burası sıfır oldu şimdi. iki x artı altı kaldı. Eksi altı kaldı. Eşittir sıfır. X eşittir üç oluyor buradan. Burası da arkadaşlar üç noktasıymış. O zaman ben buraya üç birim, buraya altı birim diyebilirim. Niye? Hatırlarsanız şunu demiştim. Biz bir noktayı bulduğumuz zaman koordinat düzleminde e, bulduğumuz uzunluk nereyi kastediyor? altı birim neresi? üç birim neresi? Buna bakmalıyız demiştim. Şimdi devam ediyorum. Bu karenin B köşesinden geçiyor mu bu doğru? Geçiyor arkadaşlar. Karenin alanını sormuş. Ben de diyorum ki o zaman ben bu karenin bir kenarına A diyeyim. Buraya da A derim. Buraya da A derim değil mi? Peki buraya A deyince bunun tamamı altı idi. Şuraya altı eksi A demez misiniz? Dediniz. Artık benzerlik yapacağım. altı eksi A'nın tamamına oranı yani altıya oranı eşittir A'nın ortadakiler A'nın üçe oranı arkadaşlar. İçler dışlar. on sekiz eksi üç A eşittir altı A. Eksi üç A'yı da karşıya artı diye attınız. dokuz A eşittir on sekiz oldu. Her tarafı dokuza böldünüz. A eşittir iki. Karenin bir kenarı iki ise alanı ne olur? Alanı dört olur arkadaşlar. Geçtim.
Dik koordinat sisteminde bir kenarı x ekseni üzerinde olan A, B, C, D karesinin D köşesinden ve orijinden geçen bir tane D doğrumuz var. Ve bu doğrunun denklemi y eşittir üç bölü dört x. Zaten orijinden geçen doğrularda artı bir şey olmazdı. Ve burası ne olurdu? Bu doğrunun eğimi olurdu. Eğim üç bölü dört olacak. Eğim neydi? Eğim tanjanttı arkadaşlar. Şu açının tanjantıydı. Peki tanjant alfa üç bölü dört ise bu karşı, bu da komşu değil mi arkadaşlar? Şöyle güzelce, çok güzel yazdım, fark ettiniz değil mi komşuyu? Olsun dedik. Şöyle bir karşıyla komşunun oranı üçe dört olacaksa ben tam şu karşıya üç K vereyim. Buraya da dört K'yı vereyim. Peki burası üç K dört K olursa arkadaşlar buraya da üç K denmez mi? Çünkü bu bir kare. Burası da üç K olur. Burası da üç K olur. Şimdi C noktasına bir bakalım. A dediği şey bunun x, x'i yani yedi K oldu. B dediği şey de bunun y'si üç K olacak. Demek ki ben A'ya yedi K, B'ye de üç K diyeceğim. A bölü B'yi soruyor. yedi K bölü üç K'yı soruyor. O da yedi bölü üç olacak diyorum arkadaşlar. Koordinat düzlemini okumak lazım. Hadi okuyalım o zaman. Dik koordinat sisteminde çizilmiş olan doğrunun eksenlerle sınırladığı üçgen şekildeki gibi boyanmıştır. Doğrunun eğimi yüzde altmıştır. Arkadaşlar doğrunun eğimi, şuraya ben bir alfa diyeyim. Tanjant alfa. yüzde altmış. altmış bölü yüz müdür? Şu sıfırları da atayım. Yani altı bölü on, yani üç bölü beş olmalı arkadaşlar. Ben de diyorum ki yine karşı bölü komşuyu kullanacağım. üç K'ya beş K diyeceğim. Şu anda yüzde altmış oldu. üçe beş oranında oldu. Peki bana neler vermiş? <coughs> Pardon. Bu aralar boğaz kötü. Bilmiyorum yani. Kendinize dikkat edin. Bende birazcık böyle bir şeylik var. Kırgınlık var hafiften. Doğrunun eğimi yüzde altmıştı. A artı B. Arkadaşlar A artı B on altıymış. A artı B on altı olduğuna göre ha şu alanı bir kullanalım ya. Biz alan otuzmuş. beş K ile üç K'yı çarptım. ikiye böldüm. Kaç çıkmalı? otuz çıkmalı. beş kere üç on beş. K kare eşittir. Şurada bir vardı. altmış. K kare ne oldu? on beşe bölün. altmışı ne yapar? dört yapar. K kare dört, K eşittir iki. K iki ise arkadaşlar burası altı, burası on. Ama bir şey dikkatimi çekiyor. B negatif tarafta, yani eksi on noktasında A'da bir sorun yok. altı birim yukarıda, artı altı.
A artı B on altı mı oldu? Hayır. B'yi ben eksi on bulmuştum. Bu eksi ondu. Bu da artı altı ondu. Bu olmaz arkadaşlar. Doğrunun eksenleri kestiği noktaların, yani burası ve şurası, orijine olan uzaklıkları. Ha, uzaklık derse o zaman pozitif alabilirim. Bunun orijine uzaklığı on. Bunun orijine olan uzaklığı altı. on artı altı on altı olur. Bunda bir sorun yok. Doğrunun eksenleri kestiği noktalar arasındaki burası ve burasıydı. Uzaklık on beş birimdir. Arkadaşlar altı buradan, on da buradan. Hiç Pisagor yapınca altı, on, on beş olur mu? Olmaz tabii ki. altının karesi otuz altı. onun karesi yüz. Topluyorum yüz otuz altı. Hiç de on beşin karesi gibi durmuyor. Bu da gitti. O zaman yalnız iki doğru burada arkadaşlar. Geçtim bunu da. Dik koordinat düzleminde verilen y eşittir üç x ve y eşittir x bölü dört doğruları sırasıyla A B C D dikdörtgeninin D ve C köşelerinden geçmektedir. Biri buradan geçti, biri de buradan geçti arkadaşlar. B noktası on ikiye sıfır. O zaman şu uzunluğa on iki diyebilirim. B noktası arkadaşlar bakın şurası C noktasının x'i on iki, acaba y'si ne? Hemen x yerine on iki yazsam, çünkü doğruyu vermiş bana. Y eşittir on iki bölü dörtten y eşittir üç olmaz mı? Demek ki bunun y'si üçmüş. Bunun y'si üç ise burası da üçtür. Peki burası üç ise dikdörtgen olduğuna göre burası da üç olmaz mı? Bu sefer bu noktanın da y'sini biliyorum demektir. Y'si üçtür. Burada da götürüp y'yi yerine yazacağım. üç eşittir üç x olduğuna göre bu noktanın x'i kaç oldu? X'i bir. Burası da bir virgül üçmüş. O zaman buraya da bir kaldı. Az önce en başta B noktası on iki olduğuna göre buraya on iki yazmış mıydık biz? Yazmıştık. Buraya kadar da bir olunca şurada on bir kaldı mı? O on bir kaldı. Dikdörtgenin alanı on bir çarpı üç oldu. otuz üç diyorum. B şıkkında var zaten. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Her nokta doğruyu sağlamak zorunda. Noktaları götürüp yerine yazdım. Orada diğer bilinmeyene ulaştım. Dik koordinat düzleminin bir kenar uzunluğu bir birim olan kareler şekilde gösterildiği gibi eksenlere ve birbirlerine bitişik olarak yerleştirilmiş arkadaşlar. X ekseni üzerinde en sağdaki karenin köşesinden geçen doğru ile eksenler arasında kalan alan tüm karelerin toplam alanının yarısıymış. Yani şu doğru var ya, şu doğru tüm alanı ortadan ikiye bölmüş arkadaşlar. Peki niye böyle çizdik biz burayı? Şurayı bir alayım arkadaşlar. Hepsini aldım ya, güzel görünsün diye. Hı. Peki anladınız siz ne demek istediğimi, bir daha çizmeyeceğim onu.
Bundan sonra bana sorduğu şey ne? Doğrunun y ekseni kestiği noktanın, yani şuranın ordinatı. Yani şu y'yi soruyor bana. Ben şunu biliyor muyum arkadaşlar? Bir kenar uzunluğu bir birimse şu uzunluk kaç olur? dört olur. Peki şunu biliyor muyum? Kaç tane kare olduğunu biliyor muyum? Hocam vermemiş demediniz tabii ki. Orada karşıma duruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var arkadaşlar. dokuz taneyi ortadan ikiye böldüğüme göre şu alan ne olmalı? dokuz bölü iki olmalı arkadaşlar. Yarısıymış. Dik üçgenin alanı y çarpı dört bölü iki eşittir dokuz bölü iki çıkmalı. Attım bunları. Y eşittir dokuz bölü dört olur diyorum arkadaşlar. Y ekseni kestiği nokta dokuz bölü dört noktasıymış. Böyle. Yani bunları düz bir mantıkla sayıp ortadan ikiye bölebiliriz. Hiçbir sorun yok arkadaşlar o kareleri. Evet, birazcık daha dikkatli olalım. Şimdi burada ne diyor? Koordinat sisteminde bir köşesinin koordinatları on sekiz virgül on olan. Arkadaşlar hemen ben şurayı orijin kabul edip şuraya on sekiz diyeyim. Buraya da on diyeyim. Kareymiş bu. O zaman buralara da on diyebilir miyim? Bunlara da on dedim. Şuraya da sekizin kaldığını söyledim. A noktasından burası sekizmiş. Sonra bu kare döndürülmüş arkadaşlar A noktası etrafında şekil ikideki gibi duvara yaslanmış. Buna göre şekil ikideki C üssü noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz kendimiz direkt bulacağız. Hemen arkadaşlar böyle kare sorularında değişmez kural. Şuralara şunları işliyoruz. Bunlar hep eşlik. Peki arkadaşlar buranın on olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bunların onlarını yazdım. Şuranın sekiz olduğunu biliyorsam altı, sekiz, on mudur bu? altı, sekiz, ondur. Konularda da söylemiştim. Bunlar sırayla denk gelir. Bakın çünkü bu üçgeni alıyorsunuz, çevirerek buraya koyuyorsunuz. Çevirerek buraya koyuyorsunuz. Çevirerek buraya koyuyorsunuz. sekiz buraya geliyor. altı buraya geliyor. Bir daha dönüyor bunlar. altı buraya, sekiz buraya, sekiz buraya, altı buraya. Bunları alfa beta benzerlikleriyle de eşlikleriyle de bulabiliyoruz. Şimdi C üstüne gelelim. Şu mesafe kaç çıktı? altı. X'i altı. Bu mesafe kaç çıktı? on dört. Y'si de on dört. altı virgül on dört noktasıymış bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu soru ne diyor bir bakalım. Birim karelerden oluşan kağıt üzerine dik koordinat düzlemi çizilmiş ve üzerinde bir A noktası işaretlenmiştir. A noktası bir D doğrusu boyunca katlandığında A üssü noktasıyla çakışmaktaymış. Arkadaşlar bunun buradan katlanması bakın şöyle bir şey. Bunu şöyle bir D doğrusuna göre katlayıp A üssü noktasına getirmem ne anlama geliyor biliyor musunuz? Şöyle şunu şuraya doğru getireyim. Güzel oldu vallahi. Bunun buraya eşit uzaklıkta bu tarafa geçtiğini gösterir. Buranın da dik olduğunu gösterir bakın. Çünkü bunun buna göre simetrini alıyor. Tamamdır bu. Buna göre D doğrusunun x eksenini kestiği nokta şurası oldu zaten.
B ve Y eksenini kestiği nokta, şunu şöyle devam ettireyim. Y eksenini de şöyle kessin. C mi demiş. Olduğuna göre B O C şu dik üçgenin alanını arıyoruz biz. O zaman bu doğruya ihtiyacım var benim. Neyi biliyorum? A noktasının ne olduğunu biliyorum. X'i iki, Y'si bir, iki, üç, dört, beş, altı. A üssü noktası ne oldu? X'i kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz virgül iki oldu. Ben şimdi D doğrusunu arıyorsam öncelikle şu doğruyla şu doğru arkadaşlar birbiriyle dik kesişiyor. Eğimini bulabilirim. Hemen A A üssünün eğimini bulalım. Y'lerini çıkart arkadaşlar. iki eksi altı. X'lerini çıkart. sekiz eksi iki. Eksi dört bölü altı yaptı. O da eksi iki bölü üç yapar. Ben bu doğrunun eğimini kullanmayacağım ama. İki doğru dik kesişiyorsa eğimleri çarpımı eksi birdi. Eksi bir olması için ters çevirip işaretini değiştiriyorduk arkadaşlar. Artı üç bölü iki olacak bizim doğrumuzun eğimi. D'nin eğimi. Şimdi D doğrusunun eğimini buldum ben. Biraz uzun bir soru olacak ya bu. üç bölü iki. Bu burada dursun. Peki noktamız var mı arkadaşlar? Noktamız var tabii ki. Çünkü bu ikisinin tam ortası. Orta nokta bulmayı hatırlıyor musunuz? Ben bu noktaya ne diyeyim arkadaşlar? Buraya da K noktası diyelim. K noktası için topla ikiye böl. K'yı arkadaşlar iki artı sekiz bölü iki virgül altı artı iki bölü iki. Yani K noktası on bölü ikiden beş virgül dört oldu. Artık noktayı da biliyorum. Şuraya bir beş virgül dört dedim. Kadrajdan çıkmadım değil mi? beş virgül dört. Peki. Bunu da biliyorum arkadaşlar. Artık eğim var. Nokta var. D doğrusunu bir yazalım. D'yi yazıyorum. Y eksi dört. Eğim çarpı eğimimiz neydi? üç bölü iki idi. X eksi beş. Şunu bir düzenleyelim mi? İçeriye bir attım. Y eksi dört eşittir üç x eksi on beş bölü iki oldu. İçler dışlar. iki y eksi sekiz eşittir üç x eksi on beş. Bu tarafa ya da bu tarafa alalım. üç x eksi iki y eksi yedi eşittir sıfır. Doğrumuzu bulduk. Doğrumuzu bulduktan sonra arkadaşlar şimdi x ve y'yi kestiği noktaları bulalım. X'e sıfır yazarsanız sıfır oldu burası. Y eşittir eksi yedi bölü iki çıktı. Şurası eksi yedi bölü iki ama uzunluk olarak yedi bölü iki olur. Bir de y'ye sıfır verelim. Y'ye sıfır verirseniz x eşittir ne olur? Eksi yedi artı yedi diye gitti. yedi bölü üç oldu.
İşte bu uzunluğu da buldum. Alan soruyordu. Alan B O C şuraya yapalım arkadaşlar. Alan B O C eşittir yedi bölü iki çarpı yedi bölü üç bölü iki. O da ne yapar? kırk dokuz bölü üç kere iki altı. Bir de buradan gelecek on iki. kırk dokuz bölü on iki olur B O C üçgeninin alanı. Arkadaşlar her konuya değindik. Her şey vardı içinde. Birim kareler vardı, eğim vardı, kes, dik kesişme vardı, orta nokta vardı, doğru denklemi yazma vardı. Her şey vardı ya. Bu konu, bu soruda arkadaşlar analitiğin yarısını tekrar ettik yani. Hadi bakalım. Evet, yeni bir sorudayız. Dik koordinat düzleminde şekil birde verilen O A B C karesi O D ve O E boyunca katlandığında A ve C köşeleri F noktasında şekil ikideki gibi çakışmaktaymış arkadaşlar. Bunu almış şöyle katlamış arkadaşlar, buraya gelmiş. Ben neyi biliyorum? Buranın dört olduğunu biliyorum. Buranın altı olduğunu biliyorum. Şuranın K olduğunu biliyorum. Buranın K olduğunu biliyorum. Yani ben bu durumda buranın şurası K olacak ya. K eksi dört, şu da K olacak. K eksi altı. Şimdi bu da katlanınca şuraya geldi ya arkadaşlar. dört burada, altı burada. Bunların da arkadaşlar on olduğunu biliyorum. Bu durumda dörde altıyı yazdım, on yaptı. Şurada K eksi dört, K eksi altı. Peki burada bir Pisagor var mı? Var. iki iki artıyor, fark ettiniz mi? K eksi dört, K eksi altı, on. iki iki artıyorsa üç, dört, beşin iki katı hemen. altı, sekiz, on. Küçük olan kenar burası altı. Buna da sekiz diyeceğim. K eksi dört eşittir sekiz ise K eşittir on iki. Burayı buldum. Artık buranın şu K eksi dört diye buranın sekiz olduğunu buldum. Buranın altı olduğunu buldum. Her şeyi biliyorum. Soru benden ne istiyordu? E ve D noktalarından geçen doğrunun, hemen şurada bir rengimizi değiştirelim. E ve D'den geçen doğrunun x eksenini kestiği nokta. Arkadaşlar şu gidecek, x eksenini kesecek. Şurada bir, bu sefer arkadaşlar şeyden yapmayalım. Doğrunun denklemini yazmayalım. Bu sefer de geometrik gidelim. Yani e, kelebek kullanacağım. Şurası sekizdi değil mi? sekize dördü görüyor musunuz? bire iki oranı var. altı ise burası ne olacaktır? üç olacaktır arkadaşlar. O zaman burası on iki, üç daha on beş virgül sıfır noktası oldu. A'yı on beş buldum mu? X eksenini kestiği yeri buldum. Bir de Y'yi kestiği noktayı soruyormuş arkadaşlar. Şöyle gidelim. Y'yi de keselim. Buraya da geldik. Şuradaki kelebeği gördünüz mü? Hemen bire bir var. Bakın burada altıya altı, sekize sekiz olur. Bir de K on iki idi zaten. on iki de burada var. Demek ki yirmi noktası oldu. B noktasının da sıfır virgül yirmi olduğu için B'nin yirmi olduğunu söyleyebilirim. A artı B de otuz beş yapar. Burada tabii ki arkadaşlar dikdörtgeni, kareyi gördüğümüz zaman işin içine benzerlikler, Pisagorlar mutlaka giriyor. Bundan kaçış yok.
Ve yine kaçış olmayacak, benzerlikle ilgili bir şeyler olabilir burada. Oradan gidebiliriz. Dik koordinat düzleminde verilen üç karenin A, B ve C köşelerinden D doğrusu şeklinde, şekilde olduğu gibi geçmekteymiş. Hemen mavi kaleme ben döndüm arkadaşlar. Ben neyi biliyorum? A'nın sıfır virgül on altı olduğunu biliyorum. C'nin A virgül dokuz. Burası A imiş arkadaşlar. Burası da dokuz. Bunun da bir kenarın dokuz olduğunu biliyorum. Peki ben buna dokuz dersem. Şuralar dokuz zaten. Şurası da dokuz. Şunun bir kenarına ben B diyeyim. B'nin bir kenarına. O zaman burası da B olacak mı? Şuraya ne kalır? B eksi dokuz kalır. Burası B. Şurası da on altı eksi B kalır. Şu iki üçgene bakar mısınız arkadaşlar? İster benzerlik deyin, ister eğim deyin. Bakın şuradaki açının x ekseniyle yaptığı açı, buradaki x ekseniyle yapacağı açı aynı yöndeş açılar. Yani tanjantları eşit. Hep eğim açısı bunlar. Karşı bölü komşu yaptığınızda on altı eksi b bölü b. Benzerlik yazdığınızda da aynı şey çıkacak. B eksi dokuz bölü, şununla şunu alıyorum şimdi, dokuz. Aynıdır arkadaşlar. Aynı açı var orada. İçler dışlar. dokuz ile on altı eksi b'yi çarpar mısınız bir arkadaşlar? İkisiyle birden çarpacağım şimdi. yüz kırk dört eksi dokuz b eşittir. Burası da b kare eksi dokuz b. Eksi dokuz b eksi dokuz b gitti mi? Gitti. B kare eşittir yüz kırk dört, b eşittir on iki oldu. Burayı buldum arkadaşlar. on iki burası. Şurası on altı eksi b, burası da dört oldu. Ben D doğrusunun eğimini arıyordum. Zaten buradaki eğim açısı arkadaşlar normalde burası bakın geniş olanı. Ama şu taraftan bakıp sonra eksilisini alabiliriz. Aynı alfa burada da var mı? Tanjant alfaya bir bakalım arkadaşlar. Tanjant alfa karşıya dört bulmuştum ben. on altı eksi on iki oldu ya. Komşuyu da on iki bulmuştum. dört bölü on iki bir bölü üç. Ama eğim ne olur? Öbür taraftaki açıyı alacaktım. Geniş olanını alacaktım. Eksi bir bölü üç diyorum. Bunu da böyle hallettik. Yine karmaşık sorulardan devam. <coughs> üç x artı dört y ama bilmediğimiz hiçbir şey yok bakın. Hep aynı şeyleri kullanıyoruz. üç x artı dört y eksi yirmi dört eşittir sıfır doğrusu üzerinde farklı A ve B noktaları alacağım. Ben bu doğruyu bir çizeyim. X yerine sıfır yazarsanız y kaç oluyor? altı mı? sıfır virgül altı. Y yerine sıfır yazarsanız arkadaşlar sıfır yazdım buraya. Ne oldu? üç x eşittir yirmi dört, x eşittir sekiz. Bu da şu mu oldu? Ben bunun üzerinde iki tane nokta seçeceğim arkadaşlar. Şöyle A ve B. A ve B noktalarının x ekseni üzerindeki dik iz düşümü ne demektir biliyor musunuz? Siz buralardan dik indirin diyor. O indikleri yerler arasındaki uzaklık demek istiyor. dört kök üç. Bunu da buraya yazdım. Peki arkadaşlar, buna göre A B uzunluğu kaçtır? Ben şu açıya baktığımda tanjant alfa ne olur? Tanjant alfa karşı bölü komşu altı bölü sekizden üç bölü dörttür değil mi? Onu da buraya çektim. Aynı açı. Şöyle. Zaten burası dört kök üç. Karşı bölü komşu. Ben buraya K diyeyim. K bölü dört kök üçün yine üç bölü dört yapması gerekmez mi? Şu dörtle şunu atar mısınız? Çapraz ol, ol, olmazsa sadeleştirebilirsiniz. K eşittir üç kök üç oldu. Bakın burayı da buldum. İşte size dik üçgen A B'yi bulabilirim. Peki A B'yi bulmadan önce size bir soru. üç, dört, beş. Bunu biliyoruz. üç kök üç, dört kök üç ne olur? beş kök üç olur. Aynen. Hiç fark etmez. üç, dört, beşin katları gibi sayabilirsiniz. üçün kök üç katı, dördün kök üç katı, beşin kök üç katı dersiniz, olur biter. Aşağıdaki dik koordinat düzlemindeki A B ve C D doğruları E noktasında kesişmekteymiş. Burada kesiştiler arkadaşlar. A noktası sıfıra eksi iki. B noktası bire sıfır. C noktası sıfır, e, dörde sıfır. D noktası da sıfıra dört. Tamam. Buna göre mavi boyalı bölgenin, burası arkadaşlar normalde mavi boyalı bölgeyi bilmeniz için E'yi bilmelisiniz. E'yi nereden bulacaksınız? İki doğrunun kesiştiği yer. Hocam iki doğru nerede? Yazacağız. Ben şuna D bir diyeyim. D biri yazıyorum. X'i nerede kesti? birde. Artı, hatırladınız değil mi böyle yazılış? Eşittir ne diyorduk? bir. Şu eksi şurayı eksi yapar. Şunu da iki ile genişleteyim. iki x burayı eksi yaptı. iki x bölü iki eksi y bölü iki eşittir bir. O zaman iki x eksi y eşittir iki doğrusu oldu. Şimdi D ikiye gelelim. D ikiyi nasıl yazacağız? Yazalım arkadaşlar. X'i nerede kesti? dört. Y'yi nerede kesti? dört eşittir bir ise x artı y eşittir dört oldu. Hazır arkadaşlar yok edilmeye. Kesişmede öyle yapıyorduk. üç x eşittir altı, x eşittir iki. X yerine götürüp iki yazarsanız y de mi iki çıkar? Y de iki çıkar. İşte size E noktası iki virgül iki. Hocam bunu bulduk. Nasıl yapacağız? Önce şu dik üçgeni bulacağım arkadaşlar ben. Bakın. Şu dik üçgenin alanı nedir? Şurası dört çarpı dört bölü iki. on altı bölü iki sekiz. Şurası neydi arkadaşlar? Burası birdi değil mi? O zaman buraya ne kaldı? üç kaldı. Bakın şurası da iki virgül iki ya. iki. Şuranın alanını bulabilirim. üç çarpı iki bölü ikiden buranın alanı da üç çıktı. E, tamamı sekizdi arkadaşlar buranın. Şurayı bulmak istiyorsam sekizden de üçü çıkarttım ve beş dedim. Oldu bitti arkadaşlar.
Gel gelelim buna. Dik koordinat düzlemindeki dört eş dikdörtgen köşe ve kenarları çakışacak biçimde y eşittir ax doğrusu üzerinde şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre a kaçtır? Arkadaşlar a nedir? A eğimdir. Bir kere eğim sola doğru gittiği için, geniş açı yaptığı için negatif olmalıdır. Bunları bir not alalım ki unutmayayım diye. Şimdi geliyorum uzunluklara. Bunlar birbirinin aynısı. Ben küçük olan, kısa olan kenarlara ne desem ki K diyeyim. Uzun, e, şuraya da K diyeyim. Şurada arkadaşlar L diyeyim. L artı K oldu değil mi? Ne kadar güzel harfler seçtim değil mi? L artı K uzun olan. Burası da L artı K oldu. Şimdi ben buradaki eğim açısına bakıyorum ama arkadaşlar bu tarafta bir şey yok. Şuna bir bakayım, sonra negatifini alırım. Tanjant alfa. Karşıda ne var? L artı K var. Komşuda ne var arkadaşlar? Burası dik üçgen. Komşuda burası zaten iki L artı iki K var. O zaman arkadaşlar L artı K yukarısı iki parantezinde L artı K aşağısı gitti. bir bölü iki. Burası bir bölü iki ama bu doğrunun eğimi arkadaşlar bu taraf geniş açı olduğu için eksi bir bölü iki, o da eşittir A diyebilirim. Değil mi? Ve geldik son bir soru tipine. Evet, bundan görmediniz. Arkadaşlar bir grafik var ama eşitsizlik grafiği. Biz bu eşitsizlik grafiklerini nasıl yapıyoruz? Hocam şu ana kadar hep eşitlik vardı. Sorun değil arkadaşlar. Eşitsizlik demek o doğrunun bu tarafını mı kastediyorum, bu tarafını mı kastediyorum demektir. Biz bunun için her şeyi normal başlatacağız. Doğrumuzun grafiğini çizeceğiz. X eşittir sıfır verirsek ne olur burada? Eksi üç y artı on sekiz eşittir sıfır. Önce eşitmiş gibi davranıyorum. Y eşittir altı. Bunu buldum. Y'ye sıfır verirsek arkadaşlar y iki x artı on sekiz eşittir sıfır oldu. X eşittir eksi dokuz. Önce buna göre grafiğimizi çizeceğiz. X eksi dokuz, y de artı altı. Burası. Hocam bu bizim normal grafiğimiz değil mi? Evet, normal grafiğimiz ama bunun bir tarafını kastediyor. Küçük eşittir diyor. Hocam küçük dediği zaman sol mu sağ mı? Öyle değil arkadaşlar. Bu kafa karıştırabilir. Şimdi bir taraftaki noktalar hep küçük eşittir sıfır oluyor. Bir tarafındaki noktalar da hep büyük eşittir sıfır oluyor. Bu doğruyu böyle düşünün. O zaman biz bir tane değer vereceğiz. Hangisini vereceğiz? En güzel değeri söyleyin bana. sıfıra sıfır. sıfıra sıfır verince ne oluyor? Burada bir bakalım. sıfıra sıfır yazdım. on sekiz küçük eşittir sıfır. Bu doğru mu yanlış mı? Ona bakacaksınız arkadaşlar.
on sekiz sıfırdan küçük mü? Değil. Hocam bu yanlış. O zaman sıfıra sıfır yanlış taraf arkadaşlar. sıfıra sıfırın olduğu taraf taralı alan değil demektir. Bir tane noktayı verdim. Doğru çıksaydı eğer sıfıra sıfırın olduğu taraf taralı alan derdim. Şimdi sıfıra sıfırın olduğu yer taralı alan değil. Öncelikle benim doğrum altı ve eksi dokuzdan geçiyor mu? altı ve eksi dokuz olur. altı ve eksi dokuz olur. Şunlar değil zaten benim doğrum. sıfıra sıfır yanlış çıkmıştı. Onun olduğu tarafı değil, üst tarafı tarayacağım arkadaşlar. O zaman hangi do-, e, şık oluyor bu? E şıkkı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer sıfıra sıfır yazdığımda on sekiz sıfırdan daha küçük değil, değil mi arkadaşlar? Doğru bir şey çıksaydı onun olduğu tarafı tarardım. Eşitsizlikleri böyle yapıyoruz. Bir tane değer veriyoruz. Doğru çıkarsa onun olduğu tarafı tarıyoruz. Yanlış çıkarsa diğer tarafı tarıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru analitiğini bu şekilde bitirmiş olduk. Doğru analitiği gördüğünüz gibi arkadaşlar noktayı kullandık, eğimleri kullandık, doğru denklemini kullandık. Özellikle bugünkü derste soruların içerisinde neredeyse bütün özellikler girdi. Bir soruda sürekli bütün konuları tekrar etmiş olduk. Bunları tekrar etmeniz çok önemli arkadaşlar. Bunları tekrar baştan çözmeye çalışın. Zorlandığınız yerlerde çözüme bakın. Birazcık ilerleyince tekrar kapatıp bir daha kendiniz yapmaya devam ettirmeye çalışın. Sonra da arkadaşlar kitaptan artık doğru analitiğinin geri kalan kısımlarını çözmenizi istiyorum. Biz ilk önce temel düzeyi çözmüştük. Sayfa üç yüz yirmi altıya kadar demiştim. Şimdi üç yüz yirmi altıdan itibaren orta düzeyler de arkadaşlar başladı. üç yüz yirmi altıdan itibaren evet. Orta düzeyleri de bitirip arkadaşlar dönüşüm geometrisine hazır hale geliyoruz. Dönüşüm geometrisi çok güzel bir konu sizi bekliyor. Diğer konuda buluşmak üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.